El muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu zalimlere teslim etmez, kafirlere teslim etmez. Ve men kana fi haceti ahihi kana Allahu fi hacetihi. Kim kardeşinin yardımında olursa Allah da o kardeşinin yardımındadır. Allah da o kimsenin yanındadır. Ve men ferraca an muslimin kurbeten ferracallahu anhu kurbeten min kurbati yevmil kıyame. Kim bu dünya hayatında bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet gününde onun sıkıntılarını giderir. Sen bir tane giderirsin, Allah senin belki bütün sıkıntılarını giderir. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın 60 küsür şube olduğunu söyler ve bu 60 küsür şubeden bir tanesinin de yolda Müslümanlara eziyet veren bir şeyi kaldırmak olarak ifade eder. Ya ne güzel bir din ya, elhamdülillah. İnsanlara eziyet veren bir taşı bile yerden kaldırmanın ibadet sayıldığı bir dinin mensupları olarak bize çok vazifeler düşüyor. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet gününde onun kusurlarını örter. Şimdi biz öyle zannediyorum ki esmaya mazhariyetimiz miktarınca, yani Cenab-ı Hakk'ın esmasının bizim üzerimizde görünmesi miktarınca Cenab-ı Hakk'ın o esmasından feyziyab oluyoruz, yani istifade ediyoruz. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Merhamet ettiğimiz kadar merhamet olunuyoruz. Affettiğimiz kadar affolunuyoruz. Kusurları bağışladığımız kadar kusurlarımız bağışlanıyor. İnsanların kusurlarını örttüğümüz kadar da Allah bizim kusurlarımızı örtüyor. Yani bakın, o açıdan hani Cenab-ı Hak hani derler ya, Allah nimetini kulunun üzerinde görmek ister. Nimet dediğin şey yemek içmekten ibaret bir şey değil ki. Affetmek de bir nimettir değil mi? Birinin kusurunu örtmek de nimettir. Allah settardır, kusurları örter. Yani biz hep böyle zenginlik ile bunu bağdaştırmışız. İşte Allah kulunun üzerinde nimetini görmek ister işte. Efendim zenginliğini görmek ve göstermek ister. Tamam, doğru. Efendim o zenginliği veya o güzelliği o kulunun üzerinde görsün de o kul da kendi üzerinde göstersin. Ama Cenab-ı Hakk'ın sadece Gani ismi yok ki. Kulun üzerinde görsün. Settar ismi var, değil mi? Gaffar ismi var, Tevvab ismi var. İlahir yani. Bütün esma ve sıfatların insanın üzerinde göründüğü nispette inşallah o da o esmadan o nispette istifade edecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruluyor. La tebâgadu ve la tehâsedû ve la tedâberû. Birbirinize buğz etmeyin. Demek ki müminin mümine buğz etmesi helal değil. Helal sayılmaz. Ve la tehâsedû. Birbirinize haset etmeyin. Ve la tedâberû. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Allah için kardeş olun. Allah için kardeş olun ya. Allah dediği için kardeş olun. Zaten innemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştir ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak bunu ifade ediyor. Yani birini Allah için sevmek, Allah için muhabbet etmek çok kıymetli, çok değerli. Seb'atun yuzilluhumullahu fî zillihi yevme lâ zille illâ zillah. Mahşerde, kıyametten sonra o dehşetli hesap gününde Allah'ın arşın gölgesinde gölgelendireceği 7 sınıf insandan bir tanesi birbirini Allah için seven müminlerdir. Ya ne kadar kıymetli ya. Birbirini Allah için seven müminler arşın gölgesinde gölgelenecekler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın lezzetini almak isteyen birini, mümin kardeşini Allah için sevsin buyuruyor yani. Allah için birbirini sevmek imanın halavetini, tatlılığını insanlara hissettiriyor. وَلَا يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ اَنْ يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Bir Müslümanın bir Müslümana 3 günden fazla küs kalması helal sayılmaz.